Aşağıdakilerden hangisinde verilen eserlerin sanatçısı yanlış belirtilmiştir? Arkadaşlar A seçeneğinde yer alan Lütfen Dokunmayın, Hayırdır İnşallah, Ay Işığında Şamata Haldun Taner'e aittir. B seçeneğinde Tohum ve Toprak, Atçalı Kel Mehmet, Hürrem Sultan, Orhan Asena'ya aittir. C seçeneğinde Gazeteciden Dost, Ben Devletim, İsyancılar, Recep Bilginer'e aittir. D seçeneğinde Bir Kilo Namus, Cengiz Han'ın Bisikleti, Karayar Köprüsü ise arkadaşlar Turan Oflazoğlu'na ait değildir. Kime aittir? Refik Erduran'a aittir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Canlı Maymun Lokantası, Midas'ın Kulakları, Anzavar, Güngör Dilmen'e aittir. Cevap D. Aşağıdaki eserlerden hangisi Haldun Taner'e ait değildir? Fazilet Eczanesi, Lütfen Dokunmayın, Deve Aynası, Hayırdır İnşallah isimli eserler arkadaşlar Haldun Taner'e aittir. Fakat Fadik Kız isimli eser arkadaşlar Orhan Asena'ya aittir. Bu nedenle cevabımız B olmalıdır. Arkadaşlar bu soruda bir sanatçı ve onun eserleri hakkında kısaca bilgi verilmiş arkadaşlar. Burada bilgi yanlışı sorulmuş. Şimdi eşleştirme babında düşünebilirsiniz bunu. Oktay Rıfat'la alakalı bir takım insanlar yağmur sıkıntısı ve çil horoz eşleştirmesi yapılmış. Doğrudur. Melih Cevdet Anday yine tıpkı Oktay Rıfat gibi bir garip sanatçısı, garip akım sanatçısı. Melih Cevdet Anday ile İçeridekiler, Mikado'nun Çöpleri, Dikkat Köpek Var tiyatro eserleri eşleştirilmiş. Doğrudur. C seçeneğinde Necati Cumalı'dan bahsedilmiş arkadaşlar. Onun Mine, Nalınlar, Derya Gülü, Yaralı Geyik isimli eserleri eşleştirilmiş. Doğrudur. D seçeneğinde de arkadaşlar Sezai Karakoç üzerine bir bilgilendirme yapılmış ve sanatçının piyesler, Armağan isimli eserleri ortaya konulmuştur, bilgilendirilmiştir. Bunlar hakkında doğrudur. E seçeneğine baktığımızda Aziz Nesin'den söz edilmiş fakat sanatçının tiyatro eserlerinden bazılarını Zübük, Yedek Parça, Filhamdi isimleriyle kitaplaştırdığı söylenmiş. Zübük isimli eseri arkadaşlar sanatçımızın romanıdır. Filhamdi ve Yedek Parça isimli eserleri ise arkadaşlar öykü kitaplarıdır. Bu eserler daha sonrasında tiyatroya uyarlanmıştır ve bazıları da sinemaya uyarlanmıştır arkadaşlar aynı zamanda. Sanatçımız çok üretken bir isimdir. Tabii ki tiyatro alanında da sanatçımızın eserleri vardır. Örneğin Biraz Gelir Misin, Bir Şey Yap Met, Toros Canavarı, Düdükçülerle Fırçacıların Savaşı, Çiçu, Tut Elimden Rovni, Hadi Öldürsene Canikom gibi tiyatro eserleri vardır. Bunun dışında kısa soluklu piyes kıvamında kısa oyun dediğimiz tarzda da oyunları vardır arkadaşlar. Burada bilgi yanlışı vardır. Cevap E olmalıdır.
Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada eşleştirme yapılmış. A seçeneğinde Tarık Buğra'nın Güneş ve Aslan, Sıfırdan Doruğa, Ayakta Durmak İstiyorum isimli eserleri verilmiş. Doğrudur. Nezihe Meriç'e ait olan Sular Aydınlanıyordu, Sevdican, Çın Sabah'ta isimli eserler verilmiş. Doğrudur. C seçeneğinde Adalet Ağaoğlu ve onun ünlü evcilik oyunu Çatıdaki Çatlak, Tombala isimli eserleri verilmiş. Doğrudur. D seçeneğinde benim de çok sevdiğim Vüsat Bener'e ait olan İpin Ucu, Ihlamur Ağacı isimli eserler verilmiş. Doğrudur arkadaşlar. E seçeneğinde Recep Bilginer'e ait olduğu iddia edilen Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı, Astronot Niyazi isimli eserler verilmiş. Fakat bu eserler Recep Bilginer'e ait değildir arkadaşlar. Peki kime aittir? Türk Edebiyatı'nın hikaye alanında, tiyatro alanında çığır açmış ismi olan Haldun Taner'e aittir arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle E olmalıdır. Bu soruda arkadaşlar bir tiyatro türünün, bir alt türün özellikleri verilmiş. Hatta bu alanda ünlü eserler verilmiş arkadaşlar. Ve en kilit eserin arkadaşlar Haldun Taner'e ait olan Keşanlı Ali Destanı olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında Vasıf Öngören'in Asiye Nasıl Kurtulur, Sermet Çağan'ın Ayak Bacak Fabrikası gibi eserleri verilmiş arkadaşlar. Bu eserler bu türü tipik bir şekilde değerlendiren, ortaya koyan eserler. Şimdi bu eserin ismine baktığımızda sanki kahramanlık konularını işleyen bir tiyatro türü olarak algılanır. Fakat öyle değildir arkadaşlar. İzleyiciye toplumsal çarpıklıkları eleştirip göstermek amacıyla ele alınmıştır. Ve bu eleştiriye dahil etmeye çalışır izleyiciyi de. Bu anlamda toplumsal bir tiyatro türü olduğunu söyleyebiliriz. Klasik tiyatrodaki gibi seyircinin kendisini oyunun içinde hissetmesi amaçlanmaz. İzleyen oyunla ilgili karar vermeye zorlanır. Arkadaşlar olaylar, durumlar parça parça verilir. Arada zaman zaman şiirler, türküler, şarkılar girebilir. Hatta anlatıcılar devreye girebilir. Seyirciler bu anlamda tam bir gözlemci konumuna getirilir arkadaşlar. Zaman zaman da sahne bir ideolojinin, bir fikrin propaganda aracı gibi kullanılır. Bu anlamda dediğimiz gibi Keşanlı Ali Destanı tipik bir örnektir. Eserimiz, daha doğrusu tiyatro türümüz arkadaşlar epik tiyatrodur. Bu nedenle cevabımız A olmalıdır. Arkadaşlar bize bir cümle verilmiş. Bu cümlenin içerisinde de 5 eserin altı çizilmiş. Bu 5 eserden ikisinin yerini değiştirmemiz isteniyor yanlış yerde bulundukları için. Şimdi birinci eser Müsahipzade Celal'in Fermanlı Deli Hazretleri'dir. İkinci eser Hisse-i Şaya'dır. Bu da İbnü Refik Ahmet Nuri 8.'ye aittir.
Üçüncü eserimiz İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun İnanmak isimli eseridir. Fakat dördüncü esere baktığımızda Sönmeyen Ateş verilmiştir fakat Reşat Nuri ile eşleştirilmiştir. Halbuki Sönmeyen Ateş Nahit Sırrı Örik'indir arkadaşlar. Nahit Sırrı için verilen taş parçası ise Reşat Nuri'nindir. Dolayısıyla iki eser yer değiştirmelidir. Yani 4 ve 5. Cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki tiyatro türü eserlerden hangisi Necati Cumalı'ya ait değildir? Şimdi Yaralı Geyik Necati Cumalı'ya ait. Masallar, Deve Tabanı, Kaynana Ciğeri Necati Cumalı'ya aittir arkadaşlar. Necati Cumalı özellikle toplumsal konuları tiyatrolarında ele almış. Anadolu insanının sorunları özellikle Ege bölgesi sanatçımızın ilgi alanına mekan olarak girmiştir. Fakat E seçeneğinde yer alan İspinozlar Necati Cumalı'ya ait değildir. Peki kime aittir? Orhan Kemal'e aittir. Bir başka toplumcu gerçekçi sanatçı olan Orhan Kemal'e aittir arkadaşlar. Sanatçımızın önemli bir tiyatro eseridir. Cevap E olmalıdır. Aşağıdaki tiyatro türü eserlerden hangisi Turan Oflazoğlu'na ait değildir? 4. Murat, Elif Ana, Korkut Ata, Sokrates Savunuyor arkadaşlar. Turan Oflazoğlu'na aittir. Turan Oflazoğlu genellikle eserlerinde tarihi konuları, bir takım geçmişte yaşanmış önemli olayları ele alan isimlerden birisidir. Kanaviçe isimli eser ise arkadaşlar Turgut Özakman'a aittir. Turgut Özakman da çok değerli bir tiyatro yazarıdır arkadaşlar. Biz kendisine ne kadar Şu Çılgın Türkler adlı eseriyle rekorlar kıran, satış rekorları kıran Şu Çılgın Türkler isimli eseriyle veya Cumhuriyet isimli eseriyle bilsek bile ya da senaryolarıyla tanısak bile tiyatro alanında çok çok önemli eserleri vardır arkadaşlar. Ocak, Töre bunlardan sadece birkaç tanesidir. Resimli Osmanlı tarihini, Fehim Paşa Konağı'nı da anmakta yarar vardır. Cevap C olmalıdır. Arkadaşlar bir parça verilmiş bize ve bu parçada bir sanatçı tanıtılmış. Şimdi bu tarz sorularda özellikle eserler bizim için kılavuz, üslup bizim için çok önemli, ele alınan konular ve etkilenilen akımlar, yaşanılan dönem. Bizim için en önemli kriterler bunlar. Şimdi sanatçımız tiyatro türünde eserler veriyor ve genellikle tarihi gerçekleri ele alıyor arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Tarihi gerçekleri ele alması ve buradan yola çıkarak insan gerçeğine ulaşması meselesi. İnsanın her zamanda ve her mekanda görülen zayıflıklarını, hırslarını, erdemlerini yansıtıyor.
Kahramanların iç çatışmalarını ve bu çatışmaların davranışlara nasıl yön verdiğini çoğunlukla trajedinin kalıpları içinde, dikkat ederseniz arkadaşlar trajedi kalıpları içerisinde anlatıyor. Sanatçımızın dikkat edelim Deli İbrahim, Yine Bir Gül Nihal adlarını taşıyan tiyatroları vardır deniliyor. Şimdi bu tabii ki bizim için yeterlidir arkadaşlar. Bir kere çok net bir bilgi verilmiş, iki bilgi verilmiş eserler. İki eser verilmiş. Bunun dışında tarihi gerçeklik, trajedi ve bu kahramanların, bu tarihi şahsiyetlerin özellikle iç dünyaları anlatıldığı belirtilmiş. Bunun dışında artı olarak söyleyebiliriz. Sanatçımızın eserlerine baktığımızda 4. Murat, Sokrates Savunuyor, Elif Ana, Genç Osman, Kösem Sultan, 3. Selim, Kılıç ve Ney, Atatürk, arkadaşlar Sinan, Yavuz Selim, Korkut Ata gibi eserleri var sanatçımızın tiyatro alanında. Bunların isimlerine bile baktığımızda rahatlıkla tarihi konuları ele aldığını söyleyebiliriz. Cevabımız Turan Oflazoğlu'dur arkadaşlar. B olmalıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisi Turgut Özakman'a ait tiyatrolardan biri değildir? Ah Şu Gençler, Töre, Ocak, Resimli Osmanlı Tarihi isimli eserler Turgut Özakman'a aittir arkadaşlar. Huzur Çıkmazı isimli eser ise arkadaşlar kime aittir? Turgut Özakman'a ait değildir. Haldun Taner'e aittir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır. Haldun Taner tiyatro alanında çok önemli isimlerden birisidir arkadaşlar. İşte Fazilet Eczanesi, Astronot Niyazi, bunun dışında Keşanlı Ali Destanı ki en önemli eserlerinden birisi olarak kabul edilebilir. Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı gibi eserleri vardır arkadaşlar. Tabii ki Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım gibi klasikleşmiş eserlerini de unutmamakta yarar var. Cevap C olmalıdır. Arkadaşlar bir parça verilmiş ve bu parçada numaralanmış cümleler var. Hangisinin yanlış olduğu, bilgi yanlışı içerdiğini soruyor. Bire baktığımızda Turgut Özakman'ın farklı türlerde tiyatro, senaryo, roman, inceleme alanlarında eserler vermiş bir sanatçı olduğu belirtilmiş. Çok yönlü bir isimdir arkadaşlar, doğrudur. İkiye baktığımızda tiyatrolarında töre, aile, zorbalık, insanın değeri, sanat, kuşak çatışması, geçim sıkıntısı gibi konuları ele almıştır. Arkadaşlar örnek verelim hemen hızlıca. Töre, Ocak isimli eserlerini burada hatırlatırım. Buradaki birçok şeye karşılık gelmektedir. 3. İlk oyunları geleneksel Türk tiyatrosundan izler taşıyan sanatçı eserleriyle çok sayıda ödül almıştır. Burada resimli Osmanlı tarihi, özellikle aklımıza geliyor. Bunun dışında Fehim Paşa Konağı'nı hatırlatmakta yarar var. Geleneksel tiyatroyu burada yansıtıyor bize. Doğrudur kısacası. 4. Sonraki dönem oyunları modern tiyatro tekniğine uygundur. Doğrudur. 5. Sanatçının Korkma İnsancık Korkma, Romantika, Diriliş Çanakkale adlı tiyatroları vardır. Arkadaşlar bu eserler tiyatro alanında ortaya koyduğu eserler değil, roman alanında ortaya koyduğu eserlerdir. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisi Cevat Fehmi Başkut'un tiyatrolarından biri değildir? Arkadaşlar Hacı Yatmaz, Göç, Buzlar Çözülmeden, Emekli isimli eserler Cevat Fehmi Başkut'a aittir. Bu arada çok sevdiğim, çok değerli isimlerden, tiyatro yazarlarından birisidir. Bir Şehnaz oyun ise arkadaşlar Cevat Fehmi'ye ait değildir. Turgut Özakman'a aittir. Geleneksel tiyatrodan yararlanılarak ortaya konulmuş çok güzel bir dönem eseridir arkadaşlar. Kesinlikle izlemenizi eğer görürseniz tavsiye ederim. Cevap E olmalıdır. Arkadaşlar bize iki grup verilmiş. Birinci grupta eserler, ikinci grupta da sanatçılar yer alıyor. Eşleştirelim bakalım. Kösem Sultan isimli eser Turan Oflazoğlu'na ait arkadaşlar. Derya Gülü isimli eser de Necati Cumalı'ya aittir. Alın Yazısı isimli eser Nahit Sırrı Örik'e aittir. Koca Bebek isimli eser de Cevat Fehmi Başkut'a aittir arkadaşlar. 3 numarada yer alan Karagöz'ün Dönüşü isimli eser de Turgut Özakman'a aittir arkadaşlar. Çok böyle geleneksel tiyatrosunun, Türk tiyatrosunun en güzel değerlerinden birisi olan Karagöz'ü ele alan, modernize halde sunan çok keyifli, çok naif bir eserdir arkadaşlar. Cevabımız 3 yani C olmalıdır. Arkadaşlar 3 tane cümle verilmiş ve bu 3 cümle, 3 bilgi aracılığıyla bir sanatçıyı bulmamız istenmiş. Tabii ki Ay Işığında Şamata, Huzur Çıkmazı, Astronot Niyazi isimli tiyatro eserlerinin isimleri bizim en büyük gücümüz bu sırada. Tabii bir başka bilgi var arkadaşlar. Epik tiyatro ve kabarenin Türkiye'deki öncü ismidir denilmiş. Bu anlamda Türk edebiyatında, Türk tiyatrosunda kabare tiyatrosunun kurucusu olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Bu anlamda ciddi emek vermiştir sanatçımız. Kabare tiyatroları yazmıştır. Epik tiyatro alanında da verdiği eserler hemen aklımıza gelmeli. Keşanlı Ali Destanı bunların başında geliyor. Yurt dışında çok fazla defa oynanmıştır. Aynı zamanda sadece ülke içerisinde değil. Oyunlarında eleştiriyi güldürüyle birleştirmiştir. Zaten kabare tiyatrosu ya da epik tiyatroda biraz bunu istemiyor mu? Bu nedenle arkadaşlar bu bütün bilgiler bizi bir isme götürüyor. Aynı zamanda Türk Edebiyatı'nın hikaye alanında da durum hikayesi, ben merkezli hikaye gibi türlerde önemli ismi olan arkadaşlar Haldun Taner'e götürüyor. Cevabımız A olmalıdır.